Bunları biliyor muydunuz? Eliminator 500'ün 451 cc'lik motor bloğu 45,5 beygir, 42,6 Nm tork üretmektedir. Ninja 400 ve Z400 motor bloğunun evrilmiş halidir. 13 litre yakıt kapasitesiyle ideal bir menzil mesafesi sağlar. 100 kilometrede ortalama 3,8 litre gibi güzel bir yakıt tüketimi vardır. Eliminator 500 Kawasaki'nin ErgoFit sistemiyle donatılmıştır. Bu sistem sürücünün isteği doğrultusunda ergonominin özelleştirilmesini sağlar. Bu arada sele yüksekliği 73,5 santimdir ve ayarlanabilir arka süspansiyonu ile bu biraz daha aşağı seviyelere indirilebilir. Eliminator 500 klasik cruiser tarzını modern dokunuşlarla birleştirmiştir. Kompakt dijital hız göstergesi, LED aydınlatmalar, Bluetooth bağlantısı gibi temel özelliklerle donatılmıştır. Peki neden Kawasaki Eliminator 500 almalısınız? Öncelikle Kawasaki kalitesi. Güçlü ve performanslı bir motor bloğu, düşük yakıt tüketimi, ergonomik tasarımı ve hafif yapısı sayesinde kullanım kolaylığı, daha yenilikçi modern teknolojisi, estetik tarzı ve şık tasarımı ve tabii ki de 400.000 TL bandındaki en iyi cruiser motor olması.